Merhaba arkadaşlar, son bölüm ile karşınızdayım. Bugün yine ilişkilerde ve kadınlarda kırmızı alarmları konuşacağız. Hangi ilişkilerin toksik olduğunu yorumlayacağız. Birinci işleyeceğimiz konu aslında öfke nöbetleri olacak. Öfke nöbetleri niye önemli? Neye dikkat etmeliyiz? Bunlara bakalım. Öfke nöbetleri çoğu kadının savaştığı sorunların başında gelir. Maalesef toplumsal yapı, feminizm, doktrinler, duygusal düşünme formları kadını bu yöne doğru itmektedir. Çünkü mantıklı düşünmektense hem erkeklere hem kadınlara günümüzde duygusal düşünmesi öneriliyor. İşte bunun sonuçlarını yaşıyoruz. Kadın bir şeyi alamadığı zaman size öfke nöbeti duyabiliyor ve bunun olması gereken bir yöntem olduğunu düşünüyor. Richard Cooper burada kızından bahsetmiş. Demiş ki işte 3 yaşındaki kızım bir şey olmadığı zaman kendini yerlere atıp sinirleniyor. Ayaklarını, yumruklarını yerlere vuruyor. Tabii ki bu bir çocuk için kabul edilebilir ama bir yetişkin için kabul edilemez. İşte kadınlar aslında bir yerde bunun ergen versiyonudur diyebiliriz. Yani gerçekten böyle davranıyorlar. Yani geliyor işte size bir anda böyle yoğun öfke nöbetiyle karşılık veriyor. Siz de anlamıyorsunuz. Ya niye böyle oldu şimdi bu kadın falan diyorsunuz. Yani bir şey, sinirlendiği bir şey oluyor. Mesela kendini kontrol edemiyor. Düşündüğümüzden daha fazla böyle kadın var aslında. Ve bu bir kırmızı alarmdır arkadaşlar. Kırmızı bayraktır. Farklı boyutlara bürünebilir. Önemli olan sadece tepkisi değil, sonradan ortaya çıkacak sorunlarıdır aynı zamanda. Nedir bu sorunlar? Mesela pasif agresif tavırlar gösterebilirler. Örneğin bir öfke nöbeti yaşar, size de sinirlenir ama ondan sonra gider ne bileyim işte sosyal medyada saçma sapan bir şey paylaşır, sizi sinirlerinizi bozar. Ve orada aslında öfke nöbetini dindirmek için hem ilgi bekliyordur hem de sizi kıskandırmaya çalışıyordur. Yani bilmiyorum, üzerine böyle çeşitli taktikler yapabilir. Meme'ler garip garip paylaşabilir ve canını sıkar. Altında yatan mesaj şudur: Beni kendimle baş başa bırak. Ben biraz ilgi istiyorum. Mesela Richard Cooper şey demiş, bazen birileriyle takılırlar ya da bir eğitmen tutarlar ama o adamla olan siz tarihini biliyorsunuzdur ve bilinçli olarak sizi kışkırtmak için böyle Instagram'a bir tane fotoğraf atar ama aslında bu adamla eskiden bir şeyler yaşamıştır, yatmıştır falan. Böyle bir şeyler olmuştur. Bu yüzden öfke nöbetini sıklıkla gösteren kadınlara güvenmeyiniz. Arkanızı dönmeyiniz. Her zaman dediğim gibi kadınlar ayrıldıktan sonra sizin en azılı düşmanınız olacaklardır. Arkanızı dönerseniz benim sevgilim yapmaz, benim eşim yapmaz derseniz yani çok kötü şekilde kazık yersiniz. Bununla ilgili bir yazı da yazmıştım geçmişte. Onu da aşağı eklerim. Yani 55 yaşında boşanan bir tanıdığın hayatını anlattım. Boşanma hikayesini anlattım. Bu adam normalde hani çok şey olmasına rağmen karıma çok güveniyorum, benden nafaka bile istemez demesine rağmen elinden arabasını ve evini aldı arkadaşlar. Yani o derece gelişti işler ve yasa her zaman kadının yanında. Hani hiç öyle o yüzden evlendim bilmem ne falan diye düşünmeyin. Sevgilisinizdir. Yani ceketinizi alır çıkarsanız hiç problem yok.
Hiçbir şey yapamaz. Ama evlendiğiniz zaman bitti. İntikam almak isteseniz de alamazsınız. Aldığınız intikam bile size su, yol, vergileri olarak geri dönecektir. Mesela bu aslında daddy issues'la da biraz korele bir durum. Yani bir kadın eğer çok fazla öfkeliyse bu biraz geçmişten, ne bileyim şemalarından kadının kaynaklanıyor demektir. Şunu unutmayın ki bunu zaten bilişsel psikolojiden de biliyoruz. Bir kadın ya da bir çocuk diyelim genel olarak ne kadar baskıcı bir ortamda büyüdüyse veya tam tersi, bakın tam tersi de geçerli. Ne kadar rahat bir ortamda büyüdüyse kendi sınırlarını anlayamadığı için, bilemediği için yeterli şemaları geliştiremez. Bu Piaget'in kuramıdır aslında. Yani Piaget'den ortaya çıkmış bir kuramdır. Sonra geliştirildi. O da bunu özümseme ve uyumsama olarak ayırırdı. Burada aslında kutulardan bahsedebiliriz. Her uyumsama dediğimiz olay yeni bir kutu, yeni bir kavram yaratmak. Siz bu kavramları geliştiremezseniz ki buna da biz kırmızı hapta işte sınır diyoruz. Bu kadın kendi sınırlarının farkında değilse, kendi çizgilerinin ne bileyim işte yapması gerekenlerin ve yapmaması gerekenlerin farkında değilse saçmalayabilir. Ondan sonra babası eğer bunu çok baskıcı büyüttüyse ona karşı olarak mesela gider babasına rağmen güvensiz ortamda hipergamiyi yok sayarak, kendi doğasını yok sayarak tesadüfi cinsellikler yaşayabilir. Ve bunun sonucunda da babasından aslında intikam alır. Bu sorun zaten daddy issues olarak biliniyor. Ondan sonra size de yansıtıyor. Yani bir yerde geliyor aslında sizden intikam almak için bu tarz tavırları gösteriyor. Bu tarz davranışların içine giriyor. Bu hiçbir şekilde kabul edilemez ve bir yerde mutlaka yüz yüze gelirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden çok fazla öfke nöbetine giren kadınlarla birlikte olmayın. Dikkat edin mutlaka derim. Çünkü bunlar hiçbir zaman uzun ilişkiye uygun değillerdir ve bunu hep söylüyorum. Kadınlara çok fazla zayıf noktanızı göstermeyin. Bir kadına çok fazla zayıf noktanızı gösterirseniz gün gelir onu size karşı kullanabilir. Hele ki böyle kırmızı bayrakları fazla bir kadınsa içinizden geçer. Gerçekten sizi lime lime eder. En ne bileyim işte hoşlandığınız hobilerinizi yapamamaya başlarsanız, en sevdiğiniz şarkıları dinleyememeye başlarsanız, en sevdiğiniz insanlarla mesela aranız açılır. Ve öfke nöbeti geçiren kadınlara karşı nedensel ilişkiler kurarak tartışmayın. Yani bunun böyle bir yöntemi yok. Böyle size öfke göstermiş, ne bileyim hatta vurmaya çalışan, intikam almaya çalışan bir kadına oturup mantıklı açıklamalar yaparak bir şey başaramazsınız. Hele o an hiçbir şey başaramazsınız. Bazen sessizlik daha bile iyidir. Bir önceki podcastlere bahsetmiştim. İşler çok büyüdü mesela. Kavga ediyorsunuz diyelim kadınla. Elinizi cebinize sokun arkadaşlar, sakın tartışmayın ya da kadına karşı karşılık vereyim falan demeyin. Yoksa sonu çok kötü biter. Gerçekten çok kötü biter. Aman dikkat diyeyim. Ne yapabilirsiniz burada? Sakinleştikten sonra soft next yapacaksınız. Ne demek soft next?
4-5 gün size ulaşamayacak. Ceza vereceksiniz yani. Hard next'ini tamamen hayatınızdan atmak biliyorsunuz. Bunu yaparak bunu en azından bu kadının en azından birazcık akıllanmasını bekleyebilirsiniz. Yani akıllandıysa tamamdır. Sorun yoktur. Tekrardan ilişkiye devam edilir. Yok akıllanmadıysa next arkadaş. Hard next. Bitti o kadınla işiniz. Bir kadının gerçek dünyadaki para birimi her zaman ilgidir. Soft next'in amacı da budur. Yani o kadına bir anda ekonomik kriz yaratmış oluyorsunuz. Kazandığı para elinden çekmiş oluyorsunuz. Çünkü en fazla ilgiyi, yani onu en çok tatmin edecek kişi aslında sizsiniz. En çok ilgiyi verecek kişi sizsiniz. Soft next yaptığınız anda kadın bir anda fakirleşiyor. Bir gecede fakir. Neydi o? Bir gecede dedelerimizin mezarını okuyamadık. Kadın bu hale geliyor. O yüzden soft next böyle durumlarda yararlıdır. Bir anda zihinlerini kaybederler. Dengeleri bozulmuşsa geri gelmeye başlar. Ya ben elimdekini kaybediyorum. Niye böyle oldu? Çünkü şu hatayı yaptım. Bunu o zaman düzeltmeliyim. Bir daha yapmamalıyım. Baktınız denge noktasına geri döndü kadın. Sizden özür diledi. Tamam o zaman sorun yok. Yok buna uymadı. Hala aynı tavırları gösteriyor. O zaman bye bye. Kendine iyi bak diyerek kadını gönderirsiniz. Burada tabii kadınların solipsist zihin setinden dolayı öfke nöbeti olarak yaptıklarını isimlendirmeyeceklerdir. Yani siz bunu yüzüne söylediğinizde anlamayacaklar. O kendini haklı görecekler. Çünkü siz orada onu sinirlendiren kişisinizdir. Geçmişte de yazdık. Bir kadın sizi aldatır mesela. Size sen neden dersin? Senin yüzünden der. Sen bana kötü davrandın diye aldattım der. Anlatabildim mi? Asla sorumluluğu almayacaktır kadın. Bunu unutmayın. Erkekler kadar mantıklı değiller özellikle sinirlendikleri zaman. Belki tamam genel konularda aynı nedensel düşünme tarzına sahip olabilirler ama böyle duygusal konularda kadınlar çok çabuk denge noktalarını kaybedebilirler. Soft next yaparak bunu düzeltebilirsiniz. Yani tek silahınız bu diyebilirim. Bunun harici bir şeyler denemeyin yani tartışmayı denemeyin, konuşmayı denemeyin. Ya belki basit birkaç konuşma olabilir ama hemen soft next. Bırakın kendi düşünsün, kendi halletsin derdini. Sınırlarını çizin. Sınırlarına uymuyorsa da hoşça kal deyin. Bitti. Bu kişilerin her zaman size karşı alev alev bir arzusu varsa kendini hizaya sokup yapmaları gerekeni yapmaya devam edeceklerdir. Yani size direnç göstermezler, devamlı mazeret üretmezler ve bir erkek olarak sizin koyduğunuz sınırları test etmezler arkadaşlar. 18. Doğum kontrolü kontrol etmemek bir erkeğin yapacağı en büyük hata. Asla bir doğum kontrol durumunu kadına bırakmayın. Bunu yaparsanız arkadaşlar belki bir kadında sorun çıkmaz, iki kadında sorun çıkmaz ama hani kurbağa üç kere atlar derler ya, üçüncüsünde kazın alasını yersiniz. Rollo Tomassi'nin Rational Male kitabında, ilk kitabında bir kural dizisi vardır. Iron Rules diye. Burada da şey geçer. Her zaman doğumu kontrol et. Beşinci kural olarak bilinir bu. Çünkü sizin spermleriniz sizden çıktığı anda artık kadında kontrol. Kontrolünüz bitti arkadaşlar. Artık bir kontrolünüz yok. Ne oluyor? Kadın sizin spermlerinizi aldıysa ve bunu kullanmak isterse 20 yıl boyunca size kancayı takar, nafaka alır. Bu kadının ATM'si olursunuz. Yani bekar bir annenin sponsoru olursunuz. Ne oluyor ondan sonra? İşte bütün kazancınızı o kadına yatırmış oluyorsunuz. Yani o kadın başkalarıyla yatsın diye aslında o kadına para vermiş olacaksınız.
O yüzden öyle sorun yok, içime boşalabilirsin, hamile kalmam falan demeleri durumda inanmayın. Hatta Rollo bununla ilgili geçen gün bir şey paylaştı. Instagram modellerinden biriyle Drake isimli bir ünlü rapçi galiba bu adam. Ben de çok bilmiyorum. Birlikte oluyorlar falan. Drake ondan sonra tuvalete gidiyor ve kondomu atıyor. Ardından kadın giriyor, yani bu Instagram modeli dediğimiz kişi giriyor. Ve bir anda çığlık yükseliyor. Bağırıyor, çığlık atıyor falan. Drake de ne oldu falan diyor, iyi misin diyor. Ondan sonra kadın meğersem spermleri tekrardan vajinasından almaya çalışmış. Yani tekrardan hamile kalmak için kullanmaya çalışmış. Fakat Drake akıllı tabii. Ne yapmış? Gitmiş o kondom boşaltmadan önce içine acı sos dökmüş. Acı sos döktüğü için de spermler ölmüş ve kadın tabii bunu bilmediği için canı yanmış. Doğumu engellemenin öyle %100 bir yolu yok. Ve kayıtlara göre en güvenli yöntemlerden biri kondom veya kadının spiral taktırması. Yani kontrol hapları bile yetersiz bu konuda. Bu yüzden çoğu erkek maalesef doğum kontrol hapı yüzünden nakavt oluyor. Yani hiç fark etmeden hamile kalıyor kadın ve ondan sonra şey diyor. Aa unutmuşum ya, yanlışlıkla almayı unutmuşum ya da yanımda değildi ya, önemli değil. Zaten periyodumda değilim, içime boşalabilirsin, merak etme. Ben hamile kalmayacağım diyor ve erkek orada boş bulunuyor ve tabii ki sonra başına bela alıyor. Tabii de geçmişte değiliz arkadaşlar. Şimdi 50'lerde olsa kadın bu riski almaz. Çünkü aldığı zaman çevresi de bunu şey yapacak, küçük görecek. Yani bu ileride kadın için aşağılayıcı bir şeydi. Günümüzdeki gibi değil ama artık devlet, ne bileyim genel toplum paradigmalar da değiştiği için sıcak bakıyor. Bekar anneler burada güçlü kadın olarak görülüyorlar. Yani öyle şey diye düşünmeyin. Bu konuda kadınlar daha fazla risk alıyor diye. Maalesef günümüzde artık almıyorlar. Onların işine geliyor. Richard Cooper güzel bir şey söylemiş burada. Hani doğum kontrol olarak anılmaları için bir sebep vardır. Bu yüzden doğum kontrol deniliyor buna. Tamam mı? Çünkü kontrol eden taraf kadın. Ama lütfen buna izin vermeyin. Her zaman kontrolü siz ele alın. Evet. 19. Drama kraliçeleri. Şimdi burada bazıları değil, her kadının drama yaptığını unutmamak gerekiyor. Ve bunun da genel sebebi ilişkinin biraz renksizleşmiş olmasıdır. Ne bileyim, sıkılmışlardır. Hiçbir sorun yoktur artık ilişkinizde. Öfke üreterek sizi test ederler ve kendi içlerinde bir duygu yaratırlar. O yüzden drama kraliçeleri biraz sorunludur. Fakat şu anlaşılmasın tabii. Drama gösterdi o zaman hemen terk edeceğiz falan. Her kadın yapıyor bunu. Önemli olan periyodu. Hangi periyotta yaptığı. Haftada bir tekrarlanan dramalar varsa büyük bir sorun var burada arkadaşlar. Yani bu şu demek. Böyle geçecek sizin ilişkiniz. Şunu unutmayın. İlk 2 ayda ilişkiniz nasılsa öyle devam eder. Yani sonradan düzelmez. Düzeltmeye çalışmayın. Kadını kurtarmaya asla çalışmayın.
Yine burada soft next en önemli silahlarınızdan biri. Ama tabii şöyle durumlarda geçerli. Hani ayda bir yapan bir kadın vardır veya biraz sıklaşmıştır. Normalde ilişki içinde yapmıyordur bunu. Bir kere soft next yaparsınız. Baktınız kadın düzeldi, sorun yok ama hala tekrarlıyor. Bay bay o zaman. Uğraşmaya gerek yok. Aksi halde kendinize roller coaster'a binmiş gibi bulursunuz. Bir arkadaşım vardı bunu yaşayan. Yani ilişkinin ilk 2 ayında bile böyle sorunlar yaşıyordu. Devamlı roller coaster gibi. Kadın bir terk ediyor, bir o terk ediyor. Barışıyorlar, tekrardan işte sorun yaşıyorlar, tekrardan ayrılıyorlar. Birbirlerini aldatmakla tehdit ediyorlar, birbirlerini terk etmekle tehdit ediyorlar. Ya böyle ilişkilerin sonu yok maalesef. Hani böyle sinüs eğrisi gibi bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı ya da roller coaster örneği en güzeli gibi bir ilişkiniz varsa uğraşmayın. Mutlaka o ilişkiden kurtulun. Üretilmiş öfkenin tek başına bir shit test olduğunu, yani bir dırdır olduğunu unutmayın. Shit test ne zaman yapılır? Bir kadın ilişkide mutlu değilse yapılır. Kadın demek ki sizinle mutlu değil. Hipergamisi tatmin olmuyor ya da sorguluyor bir şeyleri. Yani diyor ki bu adam benim elde edebileceğimin en iyisi mi diye soruyor. Bu durumda siz buna izin mi vereceksiniz yoksa vaz mı geçeceksiniz? İşte böyle zamanlarda çoğu erkek bu shit testleri kaldıramıyor. Yani yanlış karşılık veriyor. Kadının istediğini yapmaya devam ediyor ya da yapmaya çalışıyor. Mesela diyor ki kadın, ayakkabılarını dışarıda bırak yoksa işte seninle cinsellik yaşamam, şunu yapmam, İnanılmaz bir öfke patlaması, yine mi aynısını yaptın diye sana sinirleniyorsa ya da bu tarz bir tavır görüyorsanız bilin ki problem o değil. Çünkü hiçbir kadın buna takılmaz ya da çoraplarını oraya buraya attın diye takılıp öfke krizine girmez. Bunları yapıyorsa ilişkinizin içerisinde kendiliğinden bir sorun var demektir. Bu sadece yansıması. Hani semptomla hastalığın kendisi aynı değildir ya. Yani grip olursunuz, aslında vücudunuzda virüslerle akyuvarlar savaşıyordur. Ama sizin ateşiniz çıkar ya da hapşırırsınız, öksürürsünüz. Bunun gibi bir şey bu. Shit test burada gösterilen bir semptom sadece. Siz semptomu çözmeye çalışırsanız sorunun kendisini çözemezsiniz. Yani sorunun kendisini görmezden gelmiş olursunuz. Bu yüzden eğer yani alfa bir erkekseniz zaten birçok opsiyonunuz vardır ve size daha ilişkinin başında bu tarz dırdırlar yapan bir kadınla uğraşmanıza gerek yoktur. Ya da az bir şey tahammül edersiniz. Ancak düşük seviyede bir erkekseniz, gerçekten böyle birinci sınıf bir betaysanız, birinci sınıf bir meriçseniz ancak bu kadına tahammül edersiniz ya da bu kadının isteklerini yerine getirmeye çalışırsınız ve emin olun o ilişki bitecek, terk edileceksiniz. Hiçbir bunun kaçarı yok. Bu yüzden dramalar çok arttıysa dikkat edin derim. Shit testler arttıysa dikkat edin derim. İlişkiniz iyi gitmiyor arkadaşlar. Bu bir kırmızı bayraktır bu yüzden. Bağımlılıklar. Şimdi bunun illa bir madde bağımlı olmasına gerek yok. Aktivite de olabilir. Ve bunlar da kırmızı bayraktır. Ne bileyim işte alkol olabilir, alışveriş olabilir, uyuşturucu olabilir, sigara olabilir, haberlere ya da ne bileyim TV'deki şovlara bağımlılık olabilir. Bunların hepsi erkeklerin aslında kendileri için bir sorundur. Çünkü o erkek bu kadınla uğraşırken Kendine odaklanamaz. Mükemmeli yakalamakta zorlanır. Kendine odaklanamadığı için kaybetmeye başlar. Böyle kadınlar her zaman hayatınızın merkezine girmeye çalışırlar. Yani siz onun için onun hayatında bir yan ürün olursunuz. Onun isteklerini yerine getiren biri olursunuz. Buna izin vermeyin. Bir süreden sonra bu diyaloglarla, seçimleriyle sizi manipüle ederler, domine ederler ve bir bakmışsınız böyle hayatınız rezalet bir hale gelmiş. Sadece kadının böyle bu bağımlılıklarını uygun yaşamak için hareket ediyorsunuz. Ne bileyim işte <laughs> bunun en güzel örneği tarottur ya da ne bileyim faldır mesela. Kadın fala göre ilişkinize karar verir, şey der. İşte benim astroloğum böyle de ya da ne bileyim İskambil falında şöyle çıktı. Bu yüzden bizim ilişkimiz kötü gidecek. Sen şunu yapma. Ya da ne bileyim işte biz aslında uygun değilmişiz birbirimize, biliyor musun? Çünkü Fadime abla bize böyle söyledi. Büyücü Fadime ya da astrolog Fadime bize böyle söyledi. Yiyecek parası olmaz. Ne bileyim ya da işte öğrencisinizdir. Gider 100 lira 150 liraya bir fal baktırır ya da ne bileyim astroloji haritası çıkartır. İnanmayacaksınız ama geçenlerde böyle biriyle konuştum. Maalesef böyle kadınlar var ve bu bağımlılık onların hayatlarını kontrol ediyor. Ve bu yüzden bu bir kırmızı alarmdır. Ne bileyim mesela kadın TV şovlarına bağımlıysa karakterler arasında geçen düşüncesiz dramalardan bahseder, sizi sıkar. Ya da buna uygun davranmaya çalışır. Hayatı çünkü o TV şovları olmuştur. Alkolikler daha tehlikeli zaten, söylemeye bile gerek yok. Devamlı sonraki içkiyi isterler. Böyle bir kadınla zaten birlikte olmayın. Devamlı antidepresan kullanan kadınlar bağımlıdır ve duygularını regüle etmekte zorlanıyorlardır. Yani bir kaçış olarak kullanıyorlardır bunu. Bu da benzer şekilde tehlikelidir. Yani evet hastaysa belki kullanabilir. Belki 6 ay kullanır. En fazla bir sene kullanır. Bırakır antidepresanı. Fakat 2 sene geçmiş, 3 sene geçmiş. Hani hala bu ilacı kullanıyorsa, hala majör depresyonla mücadele etmeye çalışıyorsa sizin o ilişkide işiniz yok. Çünkü bir kere emin olun bu kadın size aşık olmayacak. Antidepresan kullanan insanlar sönükleşir. Duyguları azalır ve karşı tarafa çok fazla ilgi duymazlar. Ve bir süreden sonra o kadının kilosunun arttığını görürsünüz. Cinsel dürtüsünün azalma olduğunu görürsünüz. Kadın kolay kolay orgazm olamaz falan. Bunlar hep tehlikelidir. Yani sorunlu kadınların sorunlarını çözmeye lütfen çalışmayın. Akıllı erkekler kötü alışkanlıkları olan kadınlarla uzun süreli ilişkiye girmezler. Sizin işiniz onu demin de dediğim gibi iyileştirmek değil. Yani tabii şey yapabilirsiniz. Bir profesyonel çalışmak için onu yönlendirebilirsiniz. Ve bir kol mesafesi uzakta tutarsanız, yani tabağınız olarak çevrenize tutarsınız. Baktınız iyileşme gözlemlendi. O zaman kadını tekrardan bir ilişkiye geçersiniz. Yoksa kısa süre olarak kalırsınız. Bir süreden sonra tabak düşer, kırılır. Onun yerine başkası gelir. Evet, valla şaka maka bitirdik seriyi. 20 kırmızı alarmdan da bahsettik. Çok kısa sonuçlardan bahsedeyim. Ondan sonra da bu yayını bitirelim arkadaşlar. Eminim ki bu yayını izleyen kadınların çoğu karşı çıkacaktır. Erkeklerin çoğu da karşı çıkacaktır. Çünkü sorunlu kadınları kurtarmaya çalışacaklar eminim. Ya da ufak tefek hataları görmezden gelecekler. Böyle insanlarla da konuşuyorum.
Çok açık kırmızı alarmlar olmasına rağmen çoğunu görmüyor. Çünkü erkekler gaslighting yapmaya çok açıktır. Yani o hataları görmezler, o hataların getirdiği diğer problemleri görmezler. Ve bir süreden sonra hepsinin ilişkisi kötüye gidiyor. Hayatları karmaşıklaşıyor. Gereksiz bir zorluk içine giriyor hayatları ve sonuçta hem ilişki bitiyor hem kendi sağlıkları bozuluyor. Bir erkek olarak sizin göreviniz her zaman performans yükünü yukarı taşımak, ne bileyim performans yükünü gerçekleştirmek diyelim ya da mükemmeli yakalamak olmalı. Kadın hayatınızda tamamlayıcı olmalı. Bu durumda karşınıza çıkanlara ya bir çapa ya da bir yolculuk görevi üstleyeceksiniz. Yani ya hayatınızda kalıcı olacak o kadın ya da hoşça kal diyeceksiniz, göndereceksiniz. Hani hep burada diyoruz ya, kadın aslında senin değil sadece senin sıran. Bunu kendiniz için düşüneceksiniz arkadaşlar. Kadını tatmin etmek için değil. Kadını sahiplenmeye çalışmayacaksınız. Senin sıran değil derken, bunu önceden de açıkladık. Kendi emellerinizi, kendi amaçlarınızı yerine getirebilmek için bu cümleyi kuruyoruz. Size zararı varsa hayatınızdan atın o kadını ve devam edin. Geriye bakmayın. Unutmayın, o kadına değer yükleyen sizsiniz. Yani bir sürü alarm taşıyor kadın. Ama çok değerli görüyorsunuz. Belki güzelliğinden dolayı bunu yapıyorsunuz. Ama onun evrensel bir değeri yok. Yani belki başka insanlar açısından çok değersiz. Belki onlar gördü, siz görmediniz. Yani herkes değer veriyor da siz onu kaçırmaya çalışmıyorsunuz. Siz değer verdiğiniz için o değerli. Aşık Veysel de böyle söylemiyor mu? Bendeki aşk olmasa senin güzelliğin beş para etmez diye. Eğer bir kadınla uzun süreli ilişkiye giriyorsanız cinsellik sunmasından daha fazla şeye sahip olmaları lazım. Değil mi? En önemlisi de burada sadakat ve özveri. Yoksa yani değerli bir erkeğin çevresinde zaten bir sürü kadın olur. Hatta bunu rockstarlardan örnek verebiliriz zamanda. 80'lerde bir sürü kadın vardı rockstarların çevresinde ama o kadınlar sadece o adamla gidip birlikte olmuyordu. Gitaristle de birlikte oluyordu, basçıyla da birlikte oluyordu. Siz şimdi böyle bir kadını sevgiliniz yapar mısınız? İşte aynı şekilde düşünün. Size cinsellik sunması yeterli değil. Özveri ve sadakat da sunmalı. Bunlar yoksa bırakın kısa süre olarak kalsın. Arkanızdan iş çevirmesine izin vermeyin. Siz kadına baştan değer vermeyeceksiniz. Kadın size değerini ispatlayacak. Öbür türlü ruh eşi saplantısına kapılırsınız. Yani bu kadın çok değerli benim hayatımın aşkı diye düşünürsünüz ama maalesef sonunda büyük bir hüsran olur. Richard Cooper soğuk gerçekler diye böyle madde madde birkaç bir şey eklemiş. Onları çok kısa yorumlayalım. 1. Kadın için her zaman anlamlı sınırları çekin. Bunu sağlamak sizin göreviniz arkadaşlar. İlişkiyi yönetmek sizin göreviniz. Kadın cinselliğin, erkek ilişkinin kapı bekçisidir. Yani ilişki içinde düzen size ait. Hep söylerim. İlişkiye başlarken ve ilişki sonunda kadının büyük bir misyonu vardır. Yani ilişkiyi bir şekilde başlatan ve bitiren kadındır. Fakat sürdüren, ilişkiyi sunan erkektir. Bir şeyi değiştirecekseniz ilişki içerisinde değiştirebilirsiniz. Başlangıcında ve sonucunda değiştiremezsiniz. Yani sınır şartlarını değiştiremezsiniz.
Bunu unutmayın. İlişki cinsellikle başlar. Kadının isterse sizi terk etmesiyle biter. Siz de bitirebilirsiniz, o ayrı. Ama kadın bitirirse bunu değiştirme şansınız çok yok. Ama ilişki içinde her türlü güç sizde. Çoğu erkek işte bunu yanlış kullanıyor. Asla bekar bir anneyle birlikte olmayın. Bunu kullanırım diye düşünmeyin. Bir süreden sonra emin olun kadın sizi kendine bağlayacaktır. Richard Cooper burada şöyle diyor. Böyle biriyle ilişkiye girerseniz otoriteniz yokken hala birçok sorumluluğunuz olur. 3. Eğer bir kadın size fiziksel şiddet uyguluyorsa o ilişkiden olabildiği kadar çabuk çıkın. Bunu ikinci bölümde mi işlemiştik? Çünkü çok büyük bir tehlike. Yani daha beteri başınıza gelebilir. Hapse düşebilirsiniz. Birçok sorun yaşayabilirsiniz. Hatta mümkünse bir avukatla görüşün. Ne dedik? 4. Eğer gizli hisleriniz bazı konularda size fısıldıyorsa, kuşkulanıyorsanız bunun üstüne gidin. Erkek boşuna kuşkulanmaz. İşleri görüyorsanız o kadının tepkileri değiştiyse, ne bileyim tavırları değiştiyse, mimikleri değiştiyse, ne bileyim telefonun önünüze bakarken ters çevirmeye başladıysa mesela, bunun arkasından biraz gidin arkadaşlar. Her zaman bir şey çıkmayabilir belki ama çoğunlukla bir şey çıkıyor. O yüzden dikkat edin derim. Her zaman mükemmel arayın. Amacınız evrende iz bırakmak olsun. Her zaman kendinize opsiyon yaratın ve önce kendinize saygınız olsun. Hayatını zorlaştıran herhangi bir kadın için bundan vazgeçmeyin. Bir serinin daha sonuna geldik diyelim. 4. bölümde bitti. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.